Bu hayatta en çok da sevdiğin kadar sevilirsin diye aldatıldık. Öyle de yaptık. Çok sevdik. Bazen saç tellerine dahi kıyamadık. Yeri geldi daha çok özledik. Daha çok bekledik. Ama daha çok kaybettik. Bazen de gönlüne kışlar düşmesin diye dışımızla sardık, içimizde sakladık. Çünkü, çünkü hep kaybetmekten korktuk. Öyle ya, insan en çok da sevdiğini kaybetmekten korkar. Gözü gibi bakar, incitmekten korkar. Saçlarını savuracak rüzgarlardan dahi saklar. Ama şimdi acısa için, kan damlasa yüreğin, ulaşmak istediğin hiçbir yerde yoklar. Gözden uzak olunca gönülden de ırak olunmuyor işte. Unutmak istedikçe daha çok özlüyor insan. Daha çok arar gözleri, daha çok bekler. Gönül işte. Ne kadar yokluğuna alışmak istese de açılan her kapıda yoklar.
Ne ektiysek onu biçemediğimiz gibi, ne yaptıysak da yanımıza kâr kalmadı. Avuç avuç eksildiler bizden, dirhem dirhem yok oldular hayatımızdan. Her gidiş bizi canımızdan etti. Her adım sesi ömrümüzden gitti. Şimdi hangi geliş tekrar yakar sönmüş külleri? Acının eksilmediği hangi gönülde zil çalar etekleri? Bir faydası olur mu gelişinin? Ya da geri getirebilir mi ardından yıpranan onca dünleri? Yalandan kim ölmüş ki derler ya. Oysa ne çok öldük. Sevdik öldük. Sevilmedik öldük. O giderken öldük. Dönmedi yine öldük. Ölmek sadece mezara girmek midir? Ya da ayrılık sancısını çeken bir beden ne kadar dirilir? Tekrar yeşerir mi solmuş güller? Ya da tekrar sevilir mi gidip de dönenler?
Oysa biz sadece sevdiğimiz kadar sevilmek istedik. Bize ne çok gördüler be. Bize ne çok gördüler. Neden çok gördüler? Sadece sevdiğimiz kadar sevilmek istedik.